Bu ümmetin daha kitap okurken kitabı anlama noktasında bir tevhid duygusu gelişmemişken okusun şimdi. Enfal suresi kırk altıncı ayet ne diyor? Böyle güzel, böyle bir de makamlı okuyalım. Ve atiullaha ve rasulehu ve la tenaza'u fetefşelu ve tezhebe rihukum vasbiru innallaha ma'as sabirin. Hadi bunu iki nefeste bir nefeste okuduk. Nefesimiz bir dakika tuttu. Makamı iyi tuttu. Peki ne dedi? Dedi ki Allah'a itaat edin. Resulüne itaat edin. Birbirinizle kavga etmeyin. Dağılırsınız.
Yunus.
Gücünüz, rüzgarınız yok olur gider. Değerlerinize sadakatle, sabırla yapışın. Allah sabredenlerle, yani değerlerine sarılanlarla beraberdir. Şimdi bunu anlamadı mı bir adam? Bunu anlamadan bir milyon kere okusa birbiriyle kavga etmemesi lazım geldiğini nasıl öğrenecek? Aynı adama deyin ki En'am suresinin işte oku yüz elli dokuzuncu ayet. Haydi bakalım. Ne diyor? İnnellezîne ferrakû dînehum ve kânû şi'an leste minhum fî şeyin. Dinlerini bölük pörçük edenler, kendileri de grup grup bölünenler var ya, senin onlarla hiçbir işin yoktur.
Bir işin yok.
Onların işi Allah'a kalmıştır ve Allah onlara dünyada yaptıklarını mahşerde teker teker haber verecektir. Şimdi bunu anlamazsa bir adam bu ayeti, bunu anlamadan isterse on milyon kere okusun, ne olacak? Ne değişecek yani? Anlamıyor çünkü.
Hocam Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bizi Müslüman olarak tanımlıyor. Takısız, önüne arkasına herhangi bir ek almadan ve daha önceden gelen bütün peygamberlerin de, bütün kavimlerin de aslında vahiy gelenlerin de aynı kitapta, sayfalarda Müslüman olarak tanımlıyor.
Evet. Fussilet otuz üç. Evet.
Peki biz bununla niye yetinemiyoruz?
Tabii işte yetinmiyoruz. Çünkü başka yani huve semmâkumul müslimîne min kablu ve fî hâzâ. Size daha önce de Müslüman adını o koymuştu. Şimdi de Müslüman adını o koydu.
Yani olabilecek en şerefli isim zaten bu.
Tabii.
Yani bundan daha başka bir isim aramanın.
Ha, şimdi o şerefle ilgili ayet okuyayım.
Hocam bu arada az önce söylediğiniz şey üzerine bir alıntı yapalım. Yusuf İslam'dan tam da sizin söylediğinizle böyle örtüşen bir şey. Şöyle diyor, diyor ki Müslümanlar birbirleriyle savaştıkça ağıtlar Türkçe, e, Kürtçe ve Arapça, zafer çığlıkları İngilizce ve İbranice olacaktır.
Hı, buyur işte. Tam. Aynen öyle işte. Buyur. Ceddine rahmet olsun. Ne kadar güzel söylemiş. Öyle değil mi yani? Siz ağıtları hangi dilde Müslümansınız? Her dilden ağıtınız var. Ne kıymeti var? Ama kahkahaları işte İbranice konuşanlar atıyor. İngilizce, Fransızca konuşanlar atıyor yani. Biz, biz bu imamımızdan, bu rehberimizden ayrı düştüğümüz sürece bu, bu feryadü figan artarak devam edecektir. Kimsenin mezhebine dediğimiz bir şey yok. Bir insan mezhepli olabilir. Bununla alakalı bir şey söylemiyoruz. Adam hemen diyor ki aha da bak diyor bu mezhepsiz.
Ya sen mezheplisin de ne oldu yani? Mezhepli olabilirsin ama mezhepçi olma. Kendini mezhebin üzerinden tanımlama, gözünü seveyim. Öbür kardeşini ötekileştiriyorsun. O da sana öteki muamelesi gösteriyor. Ve işte Suriye'de olduğu gibi ölen Allahu Ekber diye ölüyor. Öldüren de Allahu Ekber diye öldürüyor. Ama kenarda seyreden Allahu Ekber diye bir derdi yok. Niye? O yaktığı ateşin üzerinden güzel seyrediyor. Kur'an-ı Kerim'de bir Buruç suresi var. Ashab-ı Uhdud'dan bahseder. Milleti yakıp da ve hum ala ma yef'alune bil mu'minine şuhud. Müminlere yaptıkları o kahredici ateş azabını, ateş cezasını seyredip duruyorlar diyor Ashab-ı Uhdud. Bunlarla alakalı öyle diyor. Kutile ashabul uhdud. Bunu yapanlar kahrolası adamlar diyor Allahu Teala. Şimdi, şimdi de Müslümanları kazıyorlar kardeşim. Tekasür suresini okurken bir türlü anlayarak okumuyoruz. Anlayarak okusaydık Tekasür suresi bizi dönüştürecekti. Kella sevfe ta'lemun, sümme kella sevfe ta'lemun, kella lev ta'lemune ilmel yakin. Yakini bir bilgiyle gerçeğin farkına varsaydınız leteravunnel cehime, oluşturduğunuz, tutuşturduğunuz o ateşi görecektiniz. İşte şimdi ateş var dünya üzerinde ve bu, bu ateş Müslümanları yakıyor maalesef. Her taraftan Müslüman yanıyor. Burada tevhide davet ediyoruz. Kur'an'a davet ediyoruz. Bizi bir araya getirecek olan imamımız bu kitabımız. Arkadaş, bu kitabın dışındaki diğer kaynaklar her biri kendine göre bir kaynak üretebiliyor. Orada bir tevhidi sağlamanız mümkün değil. Ama bu tevhidi bu kitap, bu imam üzerinden eğer şekillendirirseniz diğer kaynaklar bu kitaba uyduğu sürece doğrudur der. Öbür adamın da sarıldığı yanlış şeylerden onu kurtarabilmenin bir yolunu açmış olursunuz. Ama öyle yapmıyor. Bu kitabı hiç okumuyor. İşte demin söylediniz. Öyle sloganik bir ifade gibi mi ama bundan daha güzel sözlü, bundan daha şerefli bir söz olabilir mi diye Fussilet suresinin otuz üçüncü ayeti. Ve men ahsanu kavlen mimmen daa ilallahi ve amile salihan. Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kim olabilir? Biz şimdi kime davet ediyoruz? Din sunumlarında kim kime davet ediyor baksınlar. Hazreti Muhammed'e baksınlar ya sallallahu aleyhi ve selleme. Baksınlar Ahzab suresinin kırk beşinci ve kırk altıncı ayetlerinde Allahu Teala Hazreti Peygamber anlatırken buyuruyor ki: Ya eyyühen nebiyyü inna erselnake şahiden ve mübeşşiren ve nezira ve da'iyen ilallahi biiznihi. Allah'ın izniyle Allah'a davet eden bir misyonla onu görevlendirdik.
Allah'a davet edeceksin. Kendi grubuna değil, kendi cemaatine, kendi tarikatına, kendi mezhebine, kendi camiana, kendi kendi kliğine, kendi okuluna, kendi ekolüne değil. Davetin Allah'a olacak. Hazreti Muhammed böyle tanıtılıyor. Ahzab suresi kırk altıncı ayette. İşte Fussilet suresi otuzuncu, otuz üçüncü ayet. Ve men ahsenu kavlen. Kimin sözü daha güzel olabilir? Mimmen daa ilallahi. Sadece Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kim olabilir? Ve amile salihan, ve güzel, faydalı, ıslah edici işler yapandan ve bir de kale, şunu diyenden, inneni minel müslimin. Ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözlü kim olabilir? Şu ayet yetmiyor adama. İlle bir mezhep üzerinden tanıtıyor kendisini. Yetmiyor, o mezhebin alt başlıkları devreye giriyor. Yetmiyor, alt cemaat, alt gruplar, alt camialar, böyle her gün bir tane daha çıkıyor.
Yani dini paramparça yapmışlar aslında hocam baktığında.
Ha, innellezine ferrakû dînehum işte. Dinlerini paramparça yaptılar.
Paramparça edenler.
En'am yüz elli dokuzda buyurduğu gibi.
Peygamberimize senin onlarla bir işin yoktur diyor.
Tabi. Ve kânû şi'an. Parçaladıktan sonra da kendileri grup grup oldular. Şia taraftar demek.
Evet.
Ve kânû şi'an. Grup grup oldular. Leste minhum fî şeyin. Senin onlarla hiçbir işin yoktur.